Ağustos sıcağında Erciyes'e yağan kar şaşkına çevirdi. Kayakçılar bayram ediyor. Nevşehir ve çevre illeri geçtiğimiz gün yağışlı havaların etkisi altına girdi. 7 ile 10 derece hava sıcaklıkları düştü. Bu anlamda komşumuz Kayseri'ye bağlı Erciyes Dağı'na da kar yağdı. Dağ eteklerinin kısa sürede beyaza büründüğü bu durum kayak tutkunlarının yüzünü güldürdü. Bu yağış sonrası konuşan kayak eğitmeni Veysel Değirmenci, Erciyes'imizin etekleri ve zirvesinde bu aylarda kar görmek bizleri sevindirdi. Bu kış tahminlerimize göre kış bölgede çetin geçecek. Bu anlamda da kayak severler sporun tadına varacak dedi.